Selam. Bugün dört büyük uygarlığın mutfağından beslenerek oluşan ve iki bin on iki yılında adını UNESCO Dünya Kültür Mirasları listesine yazdırmayı başarmış bir mutfaktan bahsedeceğiz. Belki tahmin edenleriniz olmuştur. Evet. Mevzu bahis acısıyla, tatlısıyla, rengarenk tabaklarıyla Meksika mutfağı. Meksika mutfağının oluşmasında ilk rolü bölgenin en eski uygarlığı olan Zapotekler üstlenmiştir ve balık meyve ağırlıklı soğuk mutfak oluşmuştur. İlerleyen yıllarda tarımın gelişmesiyle Mayalar devreye girmiş ve Mayalar bu mutfağın sonradan olmazsa olmazı haline gelecek mısırı kazandırmışlardır. Günümüzdeki taco ve tortillaları Mayalara borçluyuz. Teşekkür ederiz. İlerleyen yıllarda ise Aztekler Meksika yemeklerinin adeta imzası haline gelen ve günümüzde doksandan fazla çeşidi üretilen çili biberini mutfağa kazandırıyorlar. Mutfaktaki kümes hayvanı kullanımını da yine Azteklere borçlu olduğumuzu söylemeliyim. bin beş yüz yirmi birde gerçekleşen İspanyol fethi ile bu mutfağa süt, tarçın, karanfil gibi lezzetlerle beraber tatlılar giriş yapıyor. Bundan önceki dönemde çok fazla bir tatlı tüketimi olduğunu söyleyemeyiz. Biz de bundan sonraki üç videomuzda ilk başta güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Sonra Meksikalılar için de günün en önemli öğünü olan öğlen yemeğine hazırlanacağız. Finalde de güzel bir Meksika içeceğiyle serimizi sonlandıracağız. Adios muchos!